Bakara suresinin 159. ayetinde belirtilen ayetleri gizlemek hangi durumlar için geçerlidir? Bu ayete göre şahit olduğumuz her yanlışa müdahale etmek veya tanıdık tanımadık herkesi uyarmak zorunda mıyız?
Bakara suresinin 159. ayetinde Allahü Teala şöyle diyor. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ. Yani böyle her şeyi açık seçik bir şekilde ortaya koyan ve doğruları gösteren ayetleri indirdikten sonra gizleyenler. Tüm insanlara beyan ettikten sonra gizleyenler. Allahü Teala indirmiş, Muhammed Aleyhisselam tebliğde bulunmuş ve gizliyor. Allah onları lanet eder. Lanet edecek durumda olanlar da lanet ederler. Ama tevbe eder, durumunu düzeltir ve gizlediği ayetleri insanlara açıklarlarsa o başka. Ben onların tevbelerini kabul edelim. Ben tevbeleri kabul eden ve ikram bol olanım diyor. Kafirlik edip yani ayetlerin üstünü örtüp insanlardan gizleyen ve kafir olarak ölenler var ya, insanlardan gizliyorlar. Onlara Allah da lanet eder, melekler de ve tüm insanlar lanet ederler. Onları dışlarlar yani. Ahirette de zaten herkes birbirini dışlar. Bu dünyada da böyle. Ayetleri gizleyen insanlar bir takım menfaatleri için gizlerler. Ondan dolayı da Allahü Teala onları dışlar ve dışlanmışlık yaşarlar. O dışlanmışlıkta sürekli kalırlar. Onlardan azap hafifletilmez diyor. Şimdi burada bütün mesele şu. Ortam bir kere uygun olması lazım. Uygun olmayan bir ortam, hemen yakala, ayeti tebliğ et, böyle bir şey olmaz. Uygun bir ortam olacak. Karşı taraf seni dinleyecek durumda olacak. Mesela Abese suresinde Muhammed Aleyhisselam onu dinlemek istemeyen bir kişiye ayetleri anlatmaya çalıştığı için Cenab-ı Hak tarafından uyarılıyor. Ama onun yanına koşa koşa gelen ama kişiyle de niye ilgilenmediğinden bahsediyor. Demek ki bir tarafta dinlemek isteyen var, bir tarafta dinlemek istemeyen var. Eğer ortam müsaitse Allahü Teala bir ayette fezekkir inne faati zikra. İnsanlara doğru bilgi ver eğer fayda verecekse, yani ortam uygun olması lazım. Karşı tarafa bunu anlatacağınız zaman. Ama ayetleri gizleyen kişiler sadece bir kişiye değil hiç kimseye anlatmak istemezler. Ve o ayetlerin üstünü örterler. Ayetlerin üstünü örtüp gizledikleri için sanki Kur'an'da öyle bir ayet yokmuş gibi davranırlar. Hadi bana şu ayet oku dersin, ben onu okumam derler. İşte bunlar asıl kafirlerdir. İnsanları kendi kafalarına göre uydurdukları bir dinin mensubu yapmaya çalışır. O sapık dinden dolayı da onları sömürmeye gayret ederler. Dolayısıyla yani ortam uygun olmadığı için bildiği bir ayeti tebliğ etmeyen kişiler kafir olmazlar.